Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem Müslümanlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ebedi daimi üzerinize, üzerimize ve bütün müminler üzerine olsun inşallah. Rabbimizden bu zor zamanlarda yardım ve inayetini arzu ediyoruz. Salgın hastalıktan cümle ümmeti Muhammed'i muhafaza buyurmasını yine niyaz ediyoruz. Vaazımızın konusu yoksulun hakkı ile alakalı olacaktır İnşallah. Rabbimiz Celle Celaluhu Ali İmran suresinin 92. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Estağfirullah. لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Sevdiklerinizden infak etmedikçe iyiliğe, birre asla ulaşamazsınız. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فَاِنَّ اللّٰهَ بِهِ عَلِيمٌ. Siz her neyi tasadduk ederseniz, infak ederseniz de muhakkak Allah-u Teala onu bilir. Diğer bir ayet-i kerimede Zariyat suresi 17, 18 ve 19. ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Kânû qalîlen minel-leyli mâ yehceûn. Onlar gecenin bir kısmında kalkarlar. Ve bil eshâri hum yestağfirûn. Ve seher vakitlerinde herkes uykudayken onlar seher vakitlerinde istiğfar ederler. Ve fî emvâlihim hakkun lissâili vel mahrûm. İsteyene de mahrum olana da mallarında hak tanırlar. Mallarından hak pay ayırmışlardır onlar. Rabbimiz böyle buyuruyor. Burada sail isteyen demek. Yani dilenciler bunun içine girer. İhtiyaç sahibi bunun içine girer. Ama mahrum kelimesi iffetinden dolayı ya da utancından dolayı aslında burada çok büyük bir mana var. Sadece utanç değil, İnsanlardan istemiyor çünkü Rabbimizden, yalnızca Allah'tan istemeyi arzu ettiği için, insanlara muhtaç olmamak için yüce yaratıcıdan isterim sadece diye. Bu mahrum kelimesi böyle. İffetinden dolayı da isteyemeyen kimse için mallarında hak tanırlar. Evet. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Yedi sınıf insan vardır ki, yedi sınıf insan vardır ki, hiçbir gölgenin olmadığı bir günde Allah'ın arşının gölgesinde gölgelenecektir. Bunlardan biri de, yedi sınıf insandan biri de şudur. Sağ elinin verdiği sadakayı sol eli görmeyecek şekilde gizleyen. O kadar gizli veriyor ki, o kadar gizli veriyor ki, sağ elinin verdiğini sol eli görmemesi ne demek? Gizlilik. Çok aşırı bir gizlilik içerisinde veriyor. Yani Hazreti Ali Efendimiz gibi radıyallahu anh, bir gün Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh'ı çağırdı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Ali, bugün ne yaptın buyurdu. Ya Resulallah, namaz kıldım, ibadet ettim, normal bir gün yaşadım. Hayır, söyle, bugün farklı bir şey yapmışsın, ne yaptın? Geceden ne yaptın sen? Çünkü Cebrail aleyhisselam geldi, bana yaptığını haber verdi biiznillahü teala buyurdu. Hazreti Ali Efendimiz dedi ki ya Resulallah, Allah'ı razı etmek için, rızasını kazanmak için Rabbimizin acaba ne yapabilirim diye düşünürken yalnızca onun için sadaka vermeyi, Allah yolunda infak etmeyi düşündüm. Aklıma bu geldi, gönlüme. Ondan dolayı bir sadaka kaç türlü verilir diye düşündüm. 4 türlü verilir dedim. 1. Açıktan. 2. Gizli. 3. Gündüz. 4. Gece. Bu 4 şekilde Allah yolunda sadaka verip onun rızasını kazanmaya arzu ettim ve bunu yaptım diyor. Hazreti Ali Efendimiz'e bu müjdeyi veriyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de. Evet. Gece, gündüz, gizliden, açıktan veren kimseler var ya diye Hazreti Ali Efendimiz'in yaptığı fiil övülmüştür Kur'an-ı Kerim'de değerli müminler. Şunu da unutmamak gerekir. Ayet-i kerimelerde geçen ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek hadis-i şeriflerinde geçen insanların övgüye mazhar oldukları hasletler, özellikler çoktur. Bu güzel ahlak esasları çoktur. Sadece sadaka vermekle, Allah yolunda tasadduk etmekle, malını harcamakla rızayı bariye kavuşmamız olabilir ama Cenab-ı Allah dilerse bunu lütfeder. Ama bunun yanında asıl önemli olan meseleler daha vardır.
Belki bundan daha önemli meseleler de vardır. İman gibi, İslam gibi, ihsan gibi. İman gibi zihnimizi Allahu Teala'ya kulluktan başka boş işlerle meşgul etmemek. Yani zamanımızda ortaya çıkmış olan ateizm, deizm, ismini söyleyemeyeceğimiz nice nice akımlar vardır. Bunlardan zihnimizi korumak. Yani safi, tertemiz bir Allah inancı. Başta bunu istiyor Rabbimiz aslında. İkinci olarak da İslam dedik. İslam dedik. Namaz, oruç, hac, zekat, kelime-i şehadet elbette vardır ama hayatımızın bütün alanına Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantısını yayabilmektir asıl amaç. Kur'an ve sünnet üzere yaşayabilmektir. Cüneyd-i Bağdadi Efendimiz rahmetullahi aleyh şöyle buyurur. Biz iki ışıkla yürürüz. Sağ elimizde Kur'an, sol elimizde sünnet. Biz iki ışıkla yürürüz. Sağ elimizde Kur'an, sol elimizde sünnet. İslam dedik. Üçüncü olarak da ihsan dedik. Çünkü kalbimizi rızayı bariye, Allah'ın rızasına uygun olmayan kötü ahlakların tamamından korumak yine en büyük hedeflerimizden biridir. Bunları yerine getirdikten sonra bu güzel ahlaklardan biri de işte yoksulun, zenginin malı üzerindeki hakkı dediğimiz zekat, fıtır sadakası, fitre ve sadaka dediğimiz güzel hasletler Allah'ımızın bizim üzerimize yüklemiş olduğu yükümlülükler vardır değerli müminler. Hatırlayanlar vardır. Bizden belki 30-40 yıl öncesine kadar, belki de 50 yıl öncesine kadar bu olmuş, yaşanmış. Hala kalıntıları da var şehirlerimizde, büyük şehirlerimizde, merkezi yerlerimizde. Sadaka taşları olurdu merkezlerde. Sadaka taşları şundan dolayıdır. Fakir gelip, kapıya gelip de isteyemeyebilir. Hani ayet-i kerimede buyuruyor ya, Bismillah. وَمِنْ اَمْوَالِهِمْ حَقُّ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. Onlar mallarından isteyene de isteyemeyene de hak tanırlar, pay ayırmışlardır. Bunun çok güzel bir örneğidir. Bizim ecdadımızın, Osmanlımızın, o mübarek insanların bize öğretmiş olduğu çok güzel bir ahlaktır. Kur'an ve sünnet üzere yaşamaktır bu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini, Rabbimizin ayetlerini ve Peygamberimizin mübarek hadislerini baş üstünde tutmaktır. Bu mübareklerin yaptığı. Bize bunu öğretmişlerdir. Sadaka taşları dedik.
Sırf fakir kapıya gelip istemesin, biz direkt onun ayağına gitmiş olalım diye sadaka taşlarını yapmışlardır. Kalıntılarını görenler vardır mutlaka. İnternette araştırdığımız zaman sadaka taşları diye bu gözümüzün önüne çıkacaktır İnşallah. Bunu göreceğiz net bir şekilde. Ne güzel bir miras bırakmışlar. Bunu devam ettirmek elbette bizim en büyük görevlerimizden biridir inşallah. İnsan sadaka vermediği zaman, Allah korusun daha büyük bir veballe zekat vermediği ya da veremediği zaman, vermemek vardır, o anlaşılır ama verememek de vardır. Verememek şuh demektir. Şahih insan denir buna. Öyle bir cimrilik ki şahih, şuh özelliği, kendisi vermiyor, başkalarının vermesine de engel oluyor. Kendisi vermiyor, başkalarının vermesine de engel olmak istiyor. Haset ediyor, kıskanıyor. Ben veremiyorum, başkası neden verebiliyor diye. Allah korusun, bu çok kötü bir ahlaktır. Bu Kur'an-ı Kerim'de övülen ve zikredilen ahlakın, hadis-i şeriflerde zikredilen, övülen ahlakın tam zıttıdır. Rabbim hepimizi bundan muhafaza buyursun inşallah. Evet. Sadaka vermedikçe, zekat vermedikçe insan dünyevileşiyor. Dünyanın dengesini Cenab-ı Allah kurmuştur. Zenginden alıp fakire vermek, ne bu sebeple ne fakir daha fakir olacaktır. Zengin de şunu şöyle söylemek lazım. Zengin verdiği zaman fakir olmuyor zaten. Ama dengeyi sağlıyor Cenab-ı Allah bu sebeple. Bir de zengin bu dünyanın geçici olduğunu vermekle öğreniyor. Gelelim, sadece zenginler mi verir sadaka, zekat, sadaka? İnfak ve sadaka sadece zenginlere mi vardır? Hayır. Allah'ın bedenine sıhhat verdiği ve çalışan herkes üzerine az da olsa sadaka vermek gerekli. Herkes üzerine. Çünkü maalesef zamanımızda zekatını vermeyenler çok. Sadaka verenler sayısı az. Bundan dolayı bu dengeyi biiznillah hep birlikte sağlayacağız. Allah'a hamdolsun bizim ülkemiz, memleketimiz, bizim insanımız, halkımız o kadar güzel bir topluluk olduk ki hamdolsun yüzyıllar boyunca nerede bir ihtiyaç sahibi var hep yanında olmaya çalıştık. Bize soruyorlar falanca yerde ne işiniz var diye. Biz Allah'ın aç kullarını doyurmaya geldik diyoruz. Bizim sivil toplum örgütlerimizle, başta devletimiz ve Diyanet İşleri Başkanlığımız olmak üzere hep birlikte nerede bir açlığa terk edilmiş insan var, biz onun yanında olmaya gayret ettik, olacağız Allah'ın izniyle inşallah.
Değerli müminler, sadaka ve zekat vermedikçe dünyevileşiyoruz, dünyaya dalıyoruz dedik. Bu bizim en büyük hastalığımız. Nedir? Ahireti unutmak. Allah'ı ve ahireti unutmak, ölümü unutmak, hesabı unutmak, mizanı unutmak. Öldükten sonra nelerle karşılaşacağız? Bunu unutmak. Her şeyi bu dizgi içerisinde, bu dizi içerisinde düşünmemiz lazım. İki kaşımızın arasına, ortasına tam ahireti koymamız lazım. Bundan dolayı Rabbimizden niyaz ediyoruz. Bu hastalık, salgın hastalık olsa da olmasa da her halükarda veya bu ülkenin başına neler gelirse gelsin, bu manada biiznillahü teala verilen sadakalar, verilen zekatlar, aç kulların doyurmak suretiyle biiznillah Cenab-ı Allah bu ülkeyi her türlü kötülüklerden koruyacaktır. Bu ümit ediyoruz. Rabbimizden niyaz ediyoruz inşallah. Hepinizi aziz ve celil olan Allah'a emanet ediyorum. Hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a.